Banyomu yaptım. Banyodan çıktım. Aşağı çay ocağına indim. Uykusuzum şu anda. Ee, sabah yedide kalkıyorum, sekizde işbaşı. Dolapta yoğurdum var. Meyveli yoğurt aldım bunu marketten, onu yiyeceğim. Şifa. Meyveli yoğurt. Yani çok güzel bir yoğurt. Şimdi yiyeceğim, kendime geleceğim. Hatta size bir gösteri yapayım. Yani ben seviyorum, yiyorum vallahi, böyle yoğurt yiyorum. Evlenmek istiyorum, evlenemiyorum. Bu da bizim giriş çıkış butonumuz. Parmağımızı basıyoruz. Giriş çıkış. İçme suyu dolum tesisine çalışıyorum ben. S S K'da. Burada kalıyorum ben. Lojmanda kalıyorum. Şu yoğurdumu alayım. Şöyle meyveli yoğurdumuz. Meyveli. Meyve yoğurt, meyve ağlı. Dehşet güzel yoğurt. Herkese tavsiye ederim. Markette satılıyor. Şok markette. Şuradan parça ekmek alayım abi. Midem kıyıldı. Burada sabah kahvaltısı var. Çay var, yemek var, içme var. Sigorta, kahvaltı, her şey buraya. Merhamet ayrı ayrı. Meyveli yoğurt güzel. Kusura bakmayın, üstüm başım böyle giyinik. Yorgunluğumu atıyorum da birazdan yatacağım. Şöyle bir beş altı saat yattığım zaman kendime geliyorum. Gerçekten. Yani meyveli yoğurt dehşet. dört günden beri yiyorum, vallahi güzel.
İçki yok, kumar yok, gece hayatı yok. Ya. Bende tek bir vaaz var. Hı. Gerçekten bekarlık çok zor. Allah kimseyi bekar bırakmasın. Zor. Ben engelli çalışıyorum burada. Şurada iki yüz günüm kaldı emekliliğime. Mesaim yatıyor, maaşım yatıyor. Daha ne, Allah'a şükür. Artık evlenmek istiyorum. Ölene kadar, mezara girene kadar bayan istiyorum. Evlenmek istiyorum artık. Bekarlıktan kurtulmak istiyorum. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. İşte üç aydan şöyle bir iğnem var. O da sakinleştirici iğne oluyorum işte. O. Ama öyle sargından maldırganlı durumum yok. Kendi halimdeyim. İyiyim yani çok şükür. Bana yalnız hayata tutunabileceğim bir bayan lazım bana. Artık evlenmek istiyorum. Sıkıldım artık. Vallahi bekarlık çok zor. Allah kimseyi bekar bırakmasın. Yakında ev, evlenemezsem kafayı yiyeceğim iyicene. Ya. Hayırlı akşamlar, şimdilik görüşürüz. Yine yeni çekimler, videolar atıp gene devam edeceğim. Ondan sonra bir bayan bulduğum zaman, evlendiğim zaman bir daha da bu sitelere de girmeyeceğim, çıkacağım. Sizi de rahatsız ettiğim için kusura bakmayın, özür dilerim. Saygılarımla Engin Tezcan.